Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rulet bahis sistemlerinden biri olan kırmızı siyah stratejisini anlatacağım. Kırmızı siyah stratejisi, rulette en popüler ve en basit bahis sistemlerinden biridir. Peki, bu strateji nasıl uygulanır? Öncelikle, rulet çarkında kırmızı ve siyah olmak üzere iki ana renk vardır. Bu stratejide belirli bir renge bahis yaparak oyuna başlarsınız. Örneğin, kırmızıya bahis yaptığınızı varsayalım. Kırmızı siyah stratejisinin temel prensibi şu şekildedir. Başlangıç bahsi. Küçük bir başlangıç bahsi belirleyin. Örneğin, bir birim. Kaybedince çiftle. Eğer bahsinizi kaybederseniz, bir sonraki bahsinizi iki katına çıkarın. Bu, kayıplarınızı telafi etmeyi amaçlar. Kazanınca başlangıca dön. Eğer bahsinizi kazanırsanız, başlangıç bahsinize geri dönün. Örneğin, bir birimle kırmızıya bahis yaptınız ve kaybettiniz. Bir sonraki bahsiniz iki birim olur. Eğer tekrar kaybederseniz 4 birime çıkar. Kazandığınızda ise tekrar bir birime geri dönersiniz. Bu strateji, kayıplarınızı telafi etmeyi ve küçük kazançlarla ilerlemeyi hedefler. Ancak unutmayın ki rulet tamamen şansa dayalı bir oyundur ve hiçbir strateji size kesin kazanç garantisi vermez. Bu nedenle bahis yaparken daima sorumlu olun ve bütçenizi aşmamaya özen gösterin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla rulet stratejisi ve kasino taktiği için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.